Sosyal mühendislik, teknoloji değil insanları hedef alan bir siber saldırı yöntemidir. Saldırganlar, insanların güvenini kazanarak gizli bilgileri öğrenmeye çalışır. Mesela bir bankadan arıyormuş gibi yaparak şifrenizi isteyebilirler. E-postayla, hesabınız tehlikede gibi mesajlar gönderip linke tıklamanızı sağlarlar. Bu tür saldırılar genellikle gerçekçi ve acilmiş gibi görünür. Amaçları, şifreleri, kredi kartı bilgilerini ya da sistem erişimini ele geçirmektir. Phishing, vishing, baiting gibi türleri vardır. Phishing'de sahte e-postalar, vishing'de sahte telefon aramaları kullanılır. Baiting ise bir U S B belleği ofise bırakmak gibi fiziksel yollarla bilgi çalmayı içerir. Korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Tanımadığın linklere tıklama. Bilgilerini doğrulamadan kimseyle paylaşma. Resmi görünen mesajlarda bile dikkatli ol. Unutma, siber saldırıların en zayıf halkası genellikle insanlar.